Patates kızartması yapacaktım. Fazla patates yok. Ben de patatesli yumurta yapmaya karar verdim. Çünkü çok fazla yok patates. Şu annemin tenceresi. Annem dün burada kaldı. Ee, dolma sarma yapmıştı. Onun tenceresi yıkadım. Kalan dolmayı bir kenara koydum. Bir kenara bir tencereye koydum. Dolaba kaldırdım. Bu arada ne yapıyorsunuz canlar? Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz iyiyiz. Çok şükür Allah'a. Elhamdülillah. Ee, pazar sabahımız böyle. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Ee, pazar günleri de Aytuğ'un kursu olduğu için cumartesi Alper'in kursu, pazar günü Aytuğ'un kursu. Ee, dün akşamdan kaygılı yatıyorum. Sabah erken kalkmam gerekiyor diye. Sabah da erken kalktım. Aytuğ'u uyandırıyorum. Bu sefer anne bugün Erdem evde. <laughs> Gitmeyeyim ben bugün kursa falan filan. İyi dedim hadi bugün Erdem burada. O da gidecek. Onlar da çünkü geri gidecekler. İyi dedim hadi bu hafta gitme. Ama öbür haftadan itibaren düzenli olarak gidiyoruz. Değil mi?
Tamam anne. Ben kahvaltı hazırlamakla telefonla oynasam.
Tamam oyna. Kahvaltıdan sonra kalan ödevlere devam ediyoruz. Çayımızı demleyelim canlar. Şöyle.
Ay buraya.
Patates bayağı azmış yani. Şimdi çocuklar kavga eder. Yapsam ona yetmez, ötekine yeter, ötekine yetmez. Hmm.
Anne, yengem var ya.
Ha.
İşte orada kahvaltıya patates hazırlardı. Gitmiyoruz şimdi, gitmiyoruz. Nereye? Öptün yengeye. Ne? Öptün yengeye. Ya, ya orası, orayı belki.
Elini yüzünü yıkadın mı kızım sen? Nasıl güneş geliyor dışarıda.
Zihiha. Yavaş yavaş. Aa,
Çok fazla oldu.
Vallahi güzel değil.
Taşımı fazla doldurmuşum. Şimdi şuradan şeyi alalım canlar. Çok ışık vuruyor ya yine bu taraftan sonra.
Aa!
Yakup biraz sessiz olur musun anne?
Ay kafamı yıktım. Kafamı yıktım. Arabamı yıktım. Hmm.
Koysam daha güzel olur. Böyle koysam. Evet. İşte bu. Mutfağı almak için teşekkür ediyorum.
Şimdi ne yapayım? Önce bir soyayım kabuğunu falan. Yakup ses yapmasan nasıl olur oğlum?
Ben yapmıyorum ki. Kuyruk yapıyor.
Ay çok güneş giriyor bana ya. Şu tarafta yapayım. Şurada gözüm alıyor. Karşıdan bakamıyorum vallahi güneşe.
Patates mi yapacaksın?
Patatesli yumurta yapacağım aşkım.
Hayır ya.
Evet.
Sevmiyorum ben onu.
Neden anneciğim? Ay, içine ketçap mayonezi sıktığımız zaman çok güzel oluyor.
Ya.
Mayonez kalmamış ama ketçap var.
Ama ketçapla yemiyorum ben sadece. İkisini ikisini yiyorum.
E mayonez kalmamış annem. Ne yapabiliriz şimdi?
Ben, ben mayonezi çok seviyorum.
Buyurun işte.
Bak ne yaptın işte, ne yaptım?
<laughs>
Kertenkeleye bak.
Ne olmuş? Ay Yakup'un kertenkelesini bozmuşsun ablası.
Aa, güzel.
Git babanı kaldır o zaman. Zaten ekmek almaya gidecek. Şeye gitsin. BİM'e gitsin. Ketçap mayonez alsın. Oradan da fırına geçip ekmek alır. Çünkü fırına gidecek.
Ama o da mayonez olsun.
Fırın da BİM'in orada.
Ben, ben mayonezi çok seviyorum. Ay, güneş o da mayonez olsun.
Tamam. Ali de gece geldi. dört on iki vardiyasına döndü. Gece bir buçukta geldi. O da anahtarını unutmuş. Mesaj attı bana. İşe gittikten sonra anahtarı unutmuşum diye. O zaman dedim eve gelince ara beni. Ben valla uyumuşum hemen. Akşam on ikiydi yattığımızda. Valla yatar yatmaz uyumuşum arkadaşlar. Çok yukarı olmuş. Yatar yatmaz uyumuşum valla. Sonra bir telefon sesine uyandım, baktım Ali. İndim aşağıya, kapıyı açmaya çalışıyorum. Uyku sersemliği, kapıyı açamıyorum, iyi mi? Allah'ım ya Rabbim. Yukarıdan açıyorum, sonra aşağıdan açıyorum. Bir bakıyorum yukarıdan hiç açılmamış. Uğraşmışım uğraşmışım, açılmış zannediyorum ben, açılmamış. Bir daha yukarı diyorum, bir daha alt aşağıya. Allah'ım ya Rabbim, en son açtım. <laughs> Ali, kapıyı açtım, Ali böyle. <laughs> Sonra yani hem gülüyor, ne yapmaya çalışıyorsun sen diyor. Şakır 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 anahtar oynuyor ama kapı açılmıyor diyor. Aa dedim, uyku, uyku sersemden ne yaptığımı bilmiyorum. Geç kapıyı da kilitle dedim, ben çıktım geri yukarı yatmaya. Ay, böyle gün içerisinde o kadar çok yoruluyoruz ki. Gece uyandığımızda e, şey gibi, e, zombi gibiyiz.
Bu arada yağımı açayım da. Yağımın altını açayım ki böyle açayım. Isına dursun. Dün akşam abimlere gidecektik. Annemle öyle şey yapmıştık. Yemek yedikten sonra akşam oturmasına abimi ararız, gelir bizi alır oraya gideriz demiştik. Öyle plan yapmıştık. Sonra aradık, onların da misafirleri gelecekmiş. Dedik kalsın. Ee, bugüne niyetlendik ama bakalım. Kısmet nasip. Bugün dedik öyle bir gündüz oturmasına mı gitsek?
Yapmak isterdim insan.
Bakalım artık nasip kısmet.
Evet, duvarlar. Bak abi, burada bir duvar var, bir de şurada bir duvar var. Orada yapmamış.
Öyle canlar. Bakalım bugün günlerden pazar. Ne yaparız, ne ederiz hiç bilmiyorum. Şöyle yapayım da. Şu süzeyin içine doğrayacağım çünkü şey olması gerekiyor. Ufak ufak doğrayayım. Dünkü dolmamızdan, sarmamızdan bayağı da kaldı. Hatta akşam yatmadan böyle biraz karnımız acıkır gibi oldu. Ne yapsak, ne yesek? Bir de ekmek kalmamış. Ben, e, böyle yemek yedikten sonra annemle biraz uzanıp yattık. O arada çocuklar gene mutfağa girmişler, böyle ekmek, çikolata, ekmek arası bir şeyler yemişler. Ee, akşam saat dokuz gibi bir şeyler atıştırmalık bir şeyler hazırlasam mı falan dedim. Böyle biraz acıkır gibi olduk. Bir baktım ekmek yok. Bir parça ekmek var. Dedim ne yapsak ne yapsak. Vallahi dolmayı sarmayı öyle ekmeksiz yedik dolmadan sarmadan. Zaten ekmeksiz yenir dolma sarma, doyurucudur.
Sonra çocuklara da mısır gevreği falan yaptım. Öyle atıştırmalık yani. Hani ne açsın ne toksun ama bir şeyler yemek istiyorsun. Öyle bir durum yani. Ben de kendime böyle bir kase mısır gevreği yaptım. Çok seviyorum ben mısır gevreğini. Sütle. Ben de yaptım. Sonra öyle dolma, sarma, mısır gevreği. <laughs> Karma karışık karnımızı doyurduk. Öyle böyle bir şeyler yedik. Gece on ikiydi yattık. Ay. Elimden kayıyor. Vallahi sıçrıyor. Sıçrayınca gelen var derler ya. Bizimki yukarı çıkmış Yakup Bey yukarıda ya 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 böyle bir şarkı bulmuşlar, ya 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 diye söyleyip duruyorlar. Neyse artık bu. Yağ ısındı herhalde. Şöyle alayım canlar sizi ben. Bakayım bakalım. Yok daha değil. Azıcık daha ısınması lazım. Şu büyüğe mi alsam acaba? Çabucak ısınsın. Şunu alayım. Bak. Tencere şeyin tencerenin altını kapatıyorum diye çaydanlığın altını kapatmışım. Neyse bunun hızlandı bak yağın şeyi.
Şöyle minik minik doğradım patateslerimi. Şimdi kızartacağım. Patatesli yumurta yapacağım. İyidir herhalde ya. Koysam mı? İyice yansın, iyice ısınsın istiyorum ki, ki patates tencereye yapışmasın. Şöyle bakalım.
Ben de.
Yapışır gibi.
Ben ceket giyeceğim. Hadi ceket. Hadi babuş. Babuş.
Günaydın.
Niye uyandırıyorsunuz siz beni körlük uykumda?
E saat on oldu herhalde.
Allah Allah.
on mu? onu geçiyor herhalde. Saatin de farkında da değilim yani. Canım.
Baba sen onu gördün mü?
Ne yok kızım?
Hı.
Ay tabii.
Bitti mi ödevler?
Matematik e, bir üç beş soru bir şey kaldı sadece.
Sen?
Abi ben dün matematiğe full uğraştım.
Tamam sen de bitir.